Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Jackson Hole toplantısında en önemli kısmı geride bıraktık. Başkan Powell çıktı, bir konuşma yaptı ve bu konuşmanın ülkemize dolara, altına yansıması nasıl olacak bunu değerlendirmesi için kıymetli üstadım Yeni Çağ'dan yazar Remzi Özdemir, Paramedya.com.tr yayıncısı lütfettiler, yayınımıza geldiler. Abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren, merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Abi hemen uzatmayacağım. Ben konuştum mu aboneler kızıyor çünkü Remzi Bey'i konuştur diyorlar. Ne diyorsun abi? Bu Powell'ın konuşması hakkında bize bu iş nasıl yansıyacak abi?
Öncelikle Türkiye zaman kazandı diyebiliriz. Yani burada Powell Türkiye'ye biraz ara soluk aldırdı. Hani böyle çok solunum rahatsızlığı çeken insanlara oksijen tüpü bağlarlar ya Evren. Aslında bu kesin bir çözüm değildir. Yine tedavi gerekir ama işte bize Powell bence bu kararla bu gelişmekte olan piyasalar arasında en çok Türkiye'ye bir ara nefes aldırdı. Tabii ki bu ara nefes ne kadar bize yetecek? Orası ayrı bir tartışma. Evet, Amerika yıl sonunda tekrar varlık azaltımının sinyalini verdi. Bunu en yetkili ağızdan aldık. Peki buna rağmen neden dolar düşüyor? Amerikan 10 yıllıkları düşüyor. Bu da faiz arttırımıyla ilgili Powell'ın bir cümlesinden kaynaklanıyor Evren. Orada şöyle bir cümle kullandı. Bu faiz arttırımının zamanlamasıyla alakalı değildir. Yani burada şunu söylüyor Powell bana göre. Faiz arttırımı 2022'nin ilk 3 ayında olabilir. Yani bu yıl bir kereki faiz arttırımının gelmeyeceğini bu mesajda az çok öğrenmiş olduk. Tabii ki bu Amerika, yani yarın ne yapacağını bilemezsin. Ama burada bir kez daha şunu da söylemek istiyorum Evren. Daha önceki yayınlarda da tekrar ettik. Amerika, özellikle Fed bu konuda çok profesyonelce hareket ediyor. Önce piyasayı hazırlıyor. Adım adım, adım adım, adım adım. Bakın bugün Powell'ın bu konuşmasını dahi birçok kişi beklemiyordu ama bazı üyelerin konuşmaları, Fed'in bazı üyeleri sürekli konuşuyor. Bizim Merkez Bankası'nın para kurulu üyeleri gibi sır insanlar değil. Bakın biz mesela halen daha Merkez Bankası'nın para kurulu üyelerinin oylarını bilmiyoruz. Kimin faiz arttırmak istediğini, kimin red kararı verdiğini bilmiyoruz. Biz sadece Merkez Bankası'nın 10-12 satırlık bir mesajıyla, bildirisiyle, basın açıklamasıyla öğreniyoruz. Ama Fed piyasayı hazırlıyor. Gelelim Türk lirası dolar cephesine Evren. Evet, şu anda baktığımız zaman dolarda bir düşüş var Türk lirası karşısında. Aslında bu yaklaşık bir süredir, birkaç aydır devam eden bir operasyon. Seninle her bütün yayınlarda dikkat çektik. Hatta bu IMF'ten gelecek olan 6,5 milyar doları İlk biz seninle dikkat çekmiştik hatırlarsan Evren. Evet, bu para yine turizm, bakın ısrarla söylüyorum. Turizmden çok ciddi bir para girişi var Evren. Bu da şu anda Türk lirasını destekleyen, ancak Eylül ayı geliyor. Eylül ayı Avrupa'da, Rusya'da artık okulların açılma dönemi. Yani turizmde artık bu baharın sonuna geliyoruz. Türkiye ne yapacaksa yapacak 23 Eylül'e kadar. Bana göre 23 Eylül Türkiye için çok önemli bir tarih. Çünkü para kurulu toplantısı olacak Evren. Bu süre içerisinde eğer Türkiye radikal bazı ciddi yapısal reformlar yapmazsa Türk lirasında ciddi anlamda sarsıntı olabilir. Şu anki iyimser hava, o ara oksijen hiçbir fayda etmeyebilir. Önemli olan Merkez Bankası'nın bu düzeltmesi. Ancak şunu Türk lirası açısından şunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki 1-2 hafta daha Türk lirası dolar karşısında rahat bir nefes alacaktır Evren.
Abi yayından önce bir de hızlı konuştuk seninle ama bir takım duyumlarım var demiştin. Nedir o?
Merkez Bankası ile ilgili Evren, şu anda Merkez Bankası harıl harıl faiz indirimi konusunda çalışmaları var. Tabii ki öncesinde bankalar cephesi var. Bugün basına da yansıdı farkındaysanız. Özellikle ihtiyaç kredilerinin iktidar ekonomi yönetimi kesilmesini istiyor ve bu konuda bankalara bir telkinde bulunuluyor. Yani mümkün olduğunca verilen kredilerin sorgulanması isteniyor. Çünkü son bir yıldır görüyoruz ki insanlar ihtiyaç kredisi çekip borsaya giriyor. İhtiyaç kredisi çekip kripto para alıyor. İhtiyaç kredisi çekip altın alıyor Evren. Tabii bu ekonomi yönetiminin istemediği bir şey ve bu konuda da sıkı bir para politikasına, kredi politikasına giriliyor. Yine baktığımız zaman Evren, biz birkaç gündür bankacılık piyasasında da benim yaptığım görüşmelerde mevduat faizinin de sıkılaştırılması, aşağı çekilmesi konusunda bankalara bir baskı var Evren. Bu şunu anlatıyor. Eylül ayında Merkez Bankası faiz indirecek, piyasayı hazırlıyor Evren. Israrla bunu söyleyebiliriz ve gerçekten de Ankara'da bazı ekonomi yönetiminden aldığım kişisel duyumlara göre Merkez Bankası'nın bu yıl içerisinde, bu yılın sonuna kadar en az 300 baz puanlık bir faiz indirimini hedeflediği yönünde bir duyumlarım var.
Eylül ayı bir başlangıç olabilir, sembolik olabilir ama Ekim, Kasım aralığı aylarında bu toplam 300 baz puana düşecek bir plan üzerinde çalışılıyor. Yine kamu bankaları özellikle tıkanan konut piyasasını açmak için yeni bir çalışma hazırlığı içerisindeler. Yine tıpkı Berat Albayrak dönemindeki gibi şok kredi faizlerinde, kredi derken konut kredisi faizlerinde düşüş görebiliriz. Ama bu düşüş bir önceki dönemdeki gibi ihtiyaç kredilerinde görülmeyecek Evren. Yani vatandaşa sadece ya konut alacaksın ya borsaya gireceksin seçeneği bırakılacak. Çünkü mevduatta yine bir başka bir şey daha söyleyeyim Evren. Stopajla ilgili stopaj avantajının da son bir kez uzatılması konusunda bir görüş var. Ancak bu da şu anda sarayda ve ayın bitmesine 3 gün kalmasına rağmen halen saray tarafından olumlu olarak bir sonuç verilmedi. Yani tüm gözler, her şey faiz arttırımına yönelik. Tabii ki faiz arttırımı, pardon indirimini hep arttırım FED'le ilgili konuştuğumuz için Merkez Bankası'nın faiz indiriminin etkisi bugünkü havanın bozulmasına neden olacaktır. Yani belki konut sektörü yeniden canlanacak ama ne bir sanayi sektörü ne de diğer alanda Türk ekonomisinde bir hareket olmayacaktır Evren. Çünkü faiz halen yani bu şartlarda bankalardan kredi kullanan sanayiye baktığımız zaman %24 ile borçlanıyor. %24 ile borçlanan bir sanayi nasıl bir üretim yapacak ki vergi ödeyecek, SGK ödeyecek ve para kazanacak. İşte bu nedenle Eylül ayı bizim için çok zor bir ay olacak. Umarım iktidar, ekonomi yönetimi bu Fed'in bize verdiği geçici rahatlığı çok iyi değerlendirir.
Abi şimdi ben senden öğrendiğim bir mevzuyla birazcık açacağım. Sen bahsettin girişte ama şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın çok güzel bir taktisyen olduğunu bir kere kabul ediyorum. Hakikaten bütün Fed üyelerini tebrik ediyorum. Niye abi? Toplantıdan önce çok şahin mesajlar, yani faizi arttıracağız diyen üyeleri oldu. Yani 2023'e falan kalmadan 2021'in sonu, 2022'nin başı bu varlık alımı falan çok hızlı bitirilecek, artı faiz artırılacak diye bir korku salındı, ortalık gerildi. Şimdi Powell çıktı, dedi ki işte varlık alımlarının bitirilmesi bu yılın içinde. Abi biz 2 ay önce seninle konuştuğumuzda diyorduk ki varlık alımları bu yıl bitirilirse bu dolar TL'yi yukarıya çekecek bir motivasyon yaratır diyorduk. E peki ne oldu bugün dolar TL düşüyor dediğimizde? Senin saydığın geçici sıcak para girişleri dolara basıyor.
Ama burada Fed'in kurnazlığı işte çok müthiş bir kurnazlık abi. Ölümü gösterip sıtmaya razı ediyorlar. Netice itibariyle Powell bu toplantıya Jackson Hole'a geldiğinde kafasında varlık alımını piyasaya yedirmek vardı. Varlık alımının azaltılması daha doğrusu. Bunu başarıyla piyasaya yedirdiler. Hatta piyasa tamamen ters tepki veriyor. Yani uyuşturucu iğne yemiş bir kaplan gibi mayışmış kalmış gayet mutlu bir piyasa var. Yani 2 ay önce biz varlık alımının azaltılması bu yıl içinde olacak dediğimizde aa bu şahin mesaj deniliyordu. Şimdi tüm yorumculara bakıyorum abi televizyonlarda diyor ki güvercin yorum. Bu işte Fed'in taktisyenliğinden kaynaklanıyor abi. Bir güzel istediklerini aldılar. Bir önemli nokta dedin abi, onu da açmak istiyorum. Fed diyor ki varlık alımının azaltılmasının bitirilmesiyle bu faiz artırımı illa peş peşe olacak diye bir şey yok. Çünkü faizler artınca izleyicilerimiz için diyelim para mıknatıs etkisi yaratılıyor Amerikan tahvillerinde ve Amerika'ya gidiyor. Şimdi bu tehlike ortadan kalktı diyor en azından. Ama arkasından da şunu ekliyor. Diyor ki o kadar anasının gözü ki ekonomik duruma bakacağız. Eğer enflasyonda sıkıntılı bir durum görürsek gerekeni yaparız. Yani faizi çat diye kafasına çakarım diyor.
Kapıyı açık bırakıyor.
Aynen öyle. Kapıyı açık bırakıyor. Ben yani bütün bunlara baktığımda abi şunu görüyorum. Bir, ben piyasaya para vermeyi azaltacağım. İki, faiz arttırma konusunda da iş gücü piyasasına bakacağım. Krizden önce işsizlik oranı 3,5'tu. Krizden sonra Nisan ayında 2020 Nisan'da 15 oldu. Şu an 5 oldu. Ben şimdi izleyicilerimizin takdirine sunuyorum o zaman. Bakın 5 olmuş şu an işsizlik. Bu adam faiz arttırmayacak mı? Şu an idareten piyasalara böyle söyledi ama o iş gücü piyasasındaki düzelme ve enflasyondaki yukarı çıkışı gördüğü anda faizde gözünün yaşına bakmaz. Dolar TL'yi nasıl vurur? Aynen seninle konuştuğumuz gibi benim iki yayındır söylüyorum Remzi abi. Diyorum ki 8.30'a kadar bir gerileme bekliyorum. 8.60 üzeri kimseye zaten alım tavsiye etmedik. 8.30 çok kritik Remzi abi. 8.30'u aşağı kırıp 8'e yaslanırsa yarın senin bahsettiğin o Eylül-Ekim riskleri artı bir de Fed'in şu an bir şekilde güvercin gibi görülse de aslında son derece gizli şahin mesajları sonbahardan sonra kuru yukarıya taşıdığı zaman işte bir 8'den yukarı zıplamak var, bir de 8.40'dan yukarı zıplamak var. Birinde zıpladınız mı 9.70'e gideceksiniz, öbüründe zıpladınız mı 9'a gideceksiniz. Dolayısıyla burada sonbahar çok da çantada keklik değil. Umarım bizim Merkez Bankası abi rezerv biriktirmenin bir yolunu arıyordur diyorum. Bunun haricinde abi ekleyeceğim bir şeyler var mı sözlerine?
Şunu söylemek istiyorum Evren. Nasıl varlık azaltımını bize adım adım alıştırdılarsa bu defa da faiz arttırımı için başlayacaklar. Artık varlık azaltımı bitti. Bu konu bitti. Fazla konuşulmayacak, bir gün azaltacak. Ancak Ekim'den sonra Ekim, Kasım, Aralık'ta biz yoğun bir şekilde yine bunları konuşacağız. Fed'in üyelerinden gelen mesajlar, işte Fed'in bilmem neresindeki üyesi ya da bilmem neredeki başkanının böyle o küçük cımbızlanan mesajları bizi Şubat, Mart gibi bir faiz arttırımına hazırlayacak Evren. Onun için Türkiye'nin çok ciddi anlamda tedbir alması gerekiyor. Herkesin birleştiği, bütün gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarının Türkiye hariç birleştiği bir görüş var ki Amerika faiz arttırırsa eğer diğer para birimleri için son çok kötü olacak Evren. Bakın birçok ülke bugün Güney Kore'de faiz arttırdı. Birçok ülke parça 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 faiz arttırarak o gelecek kasırgaya hazırlıyor kendisini. Biz ne yapacağız Evren? Faiz indireceğiz. İşte burada kararı okuyucular, izleyicilerimize bırakıyoruz.
Abi şimdi diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine bakıyorum. Bunların içinde Türk lirasının performansı en kötüsü. Yani hepsi bir şekilde dolar karşısında değer kazanmış ama en az dolar karşısında değer kazanan Türk lirası. O zaman toparlayacak olursam bir, Merkez Bankası'nın Türkiye'deki enflasyona rağmen faiz artırımında ısrar etmesi ya da aşırı derecede bir faiz artırımına girmesi bir risk. Amerikan Merkez Bankası şu an ölümü gösterip sıtmaya razı etti. Ama neticede bir fiziksel etki, mekanik etki, para miktarı azalacak ve haliyle faiz artınca da bu para geri çekilecek. Bütün bunlar da dolar miktarını azaltacak ama bu kısa vadede olmayacak diyoruz işte. Amerikalılar da ekonomilerine bakacaklar, ona göre hareket edecekler. Her halükarda biz içeriden ve dışarıdan kaynaklanan nedenlerle dolar TL'nin sonbahar ve kış aylarında yukarı doğru çıktığını göreceğiz. Ama burada yatırımcıya yani yine yatırım tavsiyesi değil, yatırım uzmanlarıyla da istişare etsinler ama 8.30 ve 8 seviyelerinde hane halkının ve firma sahiplerinin yüksek borçluluktan dolayı pozisyon açabileceklerini dikkatlerine sunalım diyorum abi. Remzi abi teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Evren. İyi yayınlar.
Sağ olun abi.